Merhaba arkadaşlar. Bölüm 24 Excel VBA Visual Basic Application uygulamalar. Bu uygulamalarda Microsoft Excel'in Visual Basic Application ortamını tanıyıp temel kod yapılarını, sub ve function'ları öğrenip ve basit uygulamalar yapıyor olacağız. Öncelikle Excel VBA ortamına geçebilmek için geliştirici sekmesindeki, Developer sekmesindeki Visual Basic aracını kullanacağız. Eğer geliştirici sekmemiz açılmıyorsa, görünmüyorsa daha önce kullanılmamış demektir. Dosya File menüsünden şeridi özelleştir, Customize Ribbon'a gidip geliştirici işaretleyerek Developer'ı bunu açabiliriz. Ve kod yazma ortamını açmak için Excel Visual Basic'e tıklıyor olacağız. Tabii öncelikle şunu söylemek gerekir. Bir kere VBA ortamında uygulama geliştirmek gelişmiş bir uygulamadır. Hem Excel bilgilerimizle hem de uygulama geliştirmeyle, yani algoritmik işlemleri yapabilmek, işte if yapıları, döngü yapıları gibi yani temel programlama yetenekleri, tekniklerine aşina olmak, bilmek yararlı olacaktır. Yine yaptığımız uygulamaları dosya kaydetme olarak XLS macro enabled, makro içeren şeklinde olması gerekir. Yine aynı şekilde makro güvenliğine izin verilmesi, yine bilinmeyen kodlu dosyalarında çalıştırılmaması gerekir güvenlik anlamında. Tabii kod yazmanın diğer bir tarafı da otomatik çözümler geliştirmektir. Hem makro kaydettiğimiz gibi bir işlemimizi bir butona basarak yapmak veya daha gelişmiş ara birimler, formlar kullanarak daha profesyonel uygulamalar yapmak için burayı kullanmak gerekir. Evet, Visual Basic ortamına tıklıyorum. Birinci uygulamamızı henüz yapmadan önce ortamı bir tanıyalım. Görmüş olduğunuz gibi Excel VBA ortamında yeni bir ekran açılıyor. Burası tamamen İngilizce. Excel'imiz Türkçe olsa bile uygulama dosyalarımızda varsa sayfalar. Şimdi kod yazmak için sayfalar da kullanılabilir ama temel olarak insert'teki modül kullanılacaktır. Daha sonra ileride class modülleri, yani class olarak kullanacağınız prosedürleriniz olabilir. Yine formu birazdan göstermeye çalışayım. Modüle başladığımızda modül diye açılacak. Makrolar da böyle bir yer açılıp yazılıyor aslında. Biz makro yazdığımızda Excel kendisi modül açıp buraya yazıyor ve o da sub'la başlıyordu. Buraya da işte kodlarımızı yazmaya başlayacağız. İki temel kod yapısı var. Sub diyelim deneme Ve function şeklinde. Sub'lar genelde tipik olarak bir işlemi yapıp bitiriyor. Function'lar ise daha çok hesaplama gibi verdiğiniz bir değeri, hani dairenin alanı bulmak veya tüm ikramiye hesaplayabilmek veya bir sürü bilmem ne hızını hesaplamak gibi içinde çarpıp böyle, yani kütüphane tarzında kullanımı daha önemli. Ama bir önemli özelliği de var. Yapmış olduğunuz fonksiyonlara buradan da erişmek mümkün. Bir de örnek yapmaya çalışalım. Message box diye bir fonksiyonumuz var. Yani komutumuz var. Merhaba diyelim. Görmüş olduğunuz gibi modül oluşturduk ve içine sub merhabayı yazdık. Bu nasıl çalışacak? Burada butonlarımız var çalıştırma şeklinde. İstersek F5'e basabiliriz çalıştırmak için. Yine aynı şekilde istersek gelip herhangi bir yerde Excel ortamında oluşturacağımız bir buton veya işte şekil itibariyle şekle bağlayarak işte buralara gerekli şeyler yazarak, basarak çalıştırabileceğiz. Tekrar gidelim geliştirici ortamımıza. Demek ki bu şekilde temel fonksiyon yapılarımız var. Tabii temel kod yapılarımız var. Sub ve function'lar da daha çok bir aritmetik işlemi yapmak için ne diyelim? Mesela kare hesaplayan, verilen sayının karesini hesaplayan bir şey olsun. İşte dairenin alanı olabilir, bir ikramiye hesabı olur, birçok hücreden işlem yapabilir, birçok alandan işlem yapabilir. Ama örnek yapmak adına kitaptaki dairenin alanı vardı sanıyorum. Biz burada kare hesapla, kare diyelim, kare hesapla diyelim. Nasıl derseniz. Peki kare hesaplama ne yapacak? Bir kendisine değer verilecek. Dolayısıyla bir değer as, buna tabii tam sayı, integer ve double gibi sayısal yapılarımız var. Virgüllü ve büyük sayılarda verilebileceği için double diye veri türünü belirliyorum. Function dönüşü olan bir şey. Yani kendisine verilen şeyi Ctrl C aynı şekilde eşittir değer çarpı değer ya da değerin işte istiyorsanız üsse 2 de olabilir. Değer çarpı değer de olabilir. Peki bu nasıl kullanılacak? Bakın çok enteresan. Yazdığınız fonksiyonu diyelim ki burada bir değer var. 2. Onun yanına karesini alacağız. Eşittir. Bakın kare hesapla buradan da görünecektir. Bunu verdiğinizde 2 ile 2'yi çarpacak, dönecek. Veya kodla çağırmak istediğinizde işte merhaba dedik. Ondan sonra bir değer alalım. Değer input box, ondan sonra karesi hesaplanacak değeri girin.
Nedir dedik. Ondan sonra da tekrar message box'ta o değeri, girildi değeri, o değeri kare hesaplaya verdik. Değer dedik. Tabi değişkenlere çok dikkat etmek lazım. Hatta mümkünse tek tek dim as double, dim integer diye tanımlamak lazım. Yoksa karışık olacak. Daha gelişmiş kodlamalara başladığınızda bunlar gelecektir. Burada amacımız çok temel böyle açıklamalar da yazılabiliyor. Deneme kodlama diyelim. Yani işte kodlamamıza ilişkin. Ne yaptık? Merhaba dedik. Bir değer aldık. O değeri kare hesaplama fonksiyonuna vererek iki katını hesaplattırdık. Yani şurayı çalıştırdığımda sub denemeyi input box olacak, özür dilerim. Görmüş olduğunuz gibi denemede kare hesapla değer dedik. Message box kare hesapla bir değer. Burada fonksiyonumuzu göremiyor gibi kare hesapla, kare hesapla da şu aldı değeri, değer burada kare hesaplamamızı kullanacağız. Tamam. Çok güzel. Hata anladım. Çok normaldir. Bakın hata veriyor. Çünkü bu değer fonksiyonumuzun, hani sub fonksiyonumuzun içerisinde kaldı. Buraya geçmiyor. Onu o zaman değerimizi yukarıda, yani bu ikisinde de gideceği için tanımlamamız gerekiyor. Daha doğru bakın zaten söylemiştim. Dim değer as double diyelim. Her türlü sayı alsın. Tamam. Değer artık tanımlandı. Bu şekilde olması gerekir. Burada istenecek, burada yazdırılacak. Çalıştırıyorum. Run diyelim. Gördüğünüz gibi merhaba dedi. Değer istedi. 45 dedim. OK dedim. İşte karesini hesapladı, döktü. Demek ki bir sub function bir takım işlemleri yapabilir. Biraz sonra gelip burada çoğaltacağız. Çarpma işlemi falan ya da hücreler üzerinde işlem de yapabileceğiz. Ama burada önemli olan sub ve function yapılarına bir örnek yapmaktı. Aldık. Tekrar kare hesapla diye fonksiyona gittik ve fonksiyon bize çarptı. Bu bir vergi hesaplayabilir, şunu yapabilir. Bunu gelip burada hesaplamak boşu boşuna buradaki kodu uzatacaktır. Onun için hani bir function yazılır, çok sayıda birçok functionlar da birbirini call edebilir tabii ki. Yani program yazmak ve gelişme program yazmak hani tek başına bir sub'la her şeyi yapmak yerine onu functionlara ve sub'lara bölmek, onları call ederek çağırmak önemlidir.
Peki basit bir yer deneme yaptık. Şimdi buradaki örneğimizi yapalım. Burada butonumuz vardı. Şunları da silebiliriz. Bu da bizim fonksiyonu görmüş gibi. Yani fonksiyonları bu şekilde kullanabiliriz. Şimdi burada hani seçtiğinizde hop bunu dolduracak bir sistemi otomatik yaptırmak istiyoruz. Yine örnek bir kodlama çalışması. 2'de de yine artırma yapacağız ama burada bir de döngü kuracağız sanıyorum. Bakın burada kodumuzu yazacağız ve buna bağlayarak çalıştıracağız diyelim. Burada bir doldurma işlemi, autofill, destination vesaire gidiyor. Yapalım. Visual Basic'e geldim. Modülüm var. Bu modül burada kullanılıyor olabilir. Yeni altına da ekleyebilirim. Yeni fonksiyonlar, yeni şey sub'lar yazmak için istersem yeni modül de açabilirim. Yani problem değil. Sub doldur. Tamam. Ne dolduracak? Range burada A1'den A2'ye kadar olanı görmüş olduğunuz gibi nokta diyorum. Bakın autofill böyle açıyor. Ya bunu copy yapabilirsiniz. Bunu renklendirebilirsiniz. O autofill. Tamam. Yaptım. Bir destination vereceğim. Zorunlu mu? Tamam vereyim. Destination. Ben direkt yazayım olmazsa eşittir diyorum. Zorunlu değil diye düşünüyorum. Range tekrardan A1'den A10'a kadar ne yapacağız burada? Tabii bir şey type vermemiz gerekiyor. Hani şey işlemini ne derler? Şöyle bakın. Excel hani şey olarak fill default gibi bakın kendisi yazdı. Tamam. Burada bir problem var. Range dedik, verdik. Belki doğru tam yazımını yapalım. Destination verdim. Enter'a basalım. Evet, oldu. Kod çok uzunsa alt tire yapılıp aşağıda geçilebilir. Kısaysa yazılabilir. Nasıl istenirse. Bastığınızda bakın otomatik doldurma işlemi yapılacaktır. Tabi burada daha detaylı kod yazmak için ben hangi sayfadayım? Bu bulunan sayfada. Burada olsak herhalde çalışmayacak büyük ihtimalle. O zaman ne yapmam gerekir? Sheets olarak uygulama 1 daha doğru olacaktır.
Ve autofill dedik. Şuradan itibaren alt tire bir boşluk alt tire aşağıya geçiyorum. Yine uygulama 1'i sheets'lerden belirtmemiz her zaman yararlı olacaktır. Yine alt tire bir boşluk buraya geçebilir. Yani bu şekilde tabii şurada nokta var. Genelde bir nesnenin bir nesneden ayrılması sheets'in range bir alanı belirtiyor. Autofill bir metot. Bunu yap diyoruz ve çalıştırıyoruz. İstersek de açıklama olarak buraya işte doldurma işlemi. Görmüş olduğunuz gibi. Yani basıyorum, geldim, basarak doldurma işlemini yapmış oluyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Doldurma işleminde. Tamam. Doldurma. Evet. Devam edelim diğer bir uygulamamıza. Burada başka ne yapılabilir? Yani amaç böyle bir şeyse basitçe aldım, doldurma işlemini yaptım gibi düşünülebilir. Tabii biçimlendirilebilir, şu yapılır, renklendirebilir, kopyalanabilir vesaire işlem yapılır. İkinci uygulamamıza geçelim. Burada daha fazla işlem yapıyor olacağız. Bir aritmetik işlem, yani bunun verilen bir şeyle çarptıracağız. Önce manuel tek tek, daha sonra da bir döngüyle yapmayı öğreneceğiz. Yani döngüler de çok önemli programlamalarda. Şimdi normalde gelelim. Bunu yapmıştık. Yine bir sub artır. Artır artır çok fark etmez ama genelde İngilizce kullanırsak daha iyi olur. Yani I yerine i gibi. Şimdi artırma sub basacağız. Basacağız, artıracak, çalışacak. Neyi artıracağız? Uygulama 2'deki sheets olarak belirtelim. Uygulama 2'deki kapatıyorum tırnağını. Range o alanı belirtiyor. A1'deki value değeri eşittir. Yine kendisiyle, isterseniz aşağıya geçeyim, bir boşluk bırakıp geçiyorum. Kendisiyle çarpmak anlamına gelecek. Pardon, verilen sayıyla. Bastım. Bakın basıyorum, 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 çalıştırıyor veya butonuna artırıyor. Tekrar 10 yazayım. Tabii bunu ama şimdi ben tek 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 bütün hepsi için yapmaya çalışsam orada görüldüğü gibi A2, A3 diye 50 satır olsa 100 satır olsa böyle bir programlama herhalde çok mantıklı olmayacaktır. Hepimize anlamsız gelecektir. Demek ki ne yapmamız gerekir? Bunları artık hop açıklama haline getirelim veya silelim. Ne yapmamız gerekir? Bir döngüyle. Döngüde genelde bir satır, bir sütun, bir artış değeriyle for next döngüleri çok kullanılır. Do while, sonra for ve do until gibi, do while gibi, loop until gibi ve for each gibi döngülerimiz vardır. For bir değişken ij ama adını da direkt verebiliriz. Satır diye bir değişken. Satırı tanımlamak doğru olur. Bir değişken tanımlanmazsa varsayım olarak variant değişken tipi olarak kullanılır. Ama büyük programlar yapılmaya başlandıkça mutlaka tanımlamak yarar olur. Aksi takdirde hem değişken tanımlamalarımız karışacaktır. Satır as integer. Böylelikle Excel'e diyoruz ki satır diye bir değişken tanımlıyoruz. Bu Visual Basic'in kuralı. İşte nasıl sub'dı, function'dı, metotlardı. Tanımladık. For satır eşittir 1 to 5. Bu demektir ki 5 kere döneceksin. Do while'larda, loop'larda ise var olduğu kadar dön. Veya burada 5 demeyiz de range A1'den XL down end'e kadar, yani ne kadar varsa veri dön gibi de yapabiliriz. Ve next'te bitiriyoruz. İçinde de bakın bu sefer şunu alayım. Boşuna yazmayayım. Aslında with blokları falan da yapılıyor bununla ilgili ama cells yani hücreleri tek tek okumak gibi satır, yani o bizim satırımız kaçıncı sütun? Birinci sütundan okuyacak. Value dedik. Görmüş olduğunuz gibi satır 1'den 2, 3, 4, 5 döngüye girecek. Eşittir. İsterseniz bir alt tire enter'a geçeyim. Hani şey yapmak anlamında daha iyi görünmesi için. Oradan sonra da şöyle yapalım, devam olduğu için karışmasın. Çarpı 2. Bakın bastığımızda bir döngüye girecek ve onları işte 2 çarpıyor. Bir alabiliriz, kaçla çarpalım diye alabiliriz. Sıfırlama diye bir şey hazırlayabiliriz. Yani amacımız gitmek, istenilen sheet'e gitmek, bir aritmetik işlemi, bir kopyalama işlemi, bir lookup işlemi, bir eşleştirme işlemi yapmak. İstediğimiz gibi, tabii çok sayıda function'ı var, şeyi var, kullanımları yapmak. Bir değişken daha tanımlayalım. Dim artırma sayısı as integer diyelim. Kaç kere artıracaksın veya double diyelim, 2,5 kere diyebilir vesaire. Ondan sonra artırma işte bakın yapmasak değişkeni orada ayrı orada ayrı hemen başlayacak. Input box Kaç kez artıracaksın? Sorduk. Bu arada Türkçe kullanabiliriz, sorun değil. Sorduk ondan sonra. Ve ondan sonra buraya geldik, artırmayla çarptık. Görmüş olduğunuz gibi hop, kaç kez artıracaksın? 4 kez artıracağım. 4 kez artırmış olduk. Gördüğünüz gibi gidip oraya. Bu şekilde uygulama 2'yi de yapmış olduk. Dediğim gibi istenilen sheetlere gidip birçok işlem yapılabilir. Kod yapıları temel olarak sub'lar ve function'lardır. Function'lar ayrıca buralarda kullanılabilir. Ancak tabii genelde uzun hani gibi kodları azaltmak için, yani buradaki işlemler daha da uzayacak olsa aldık, kopyaladın, sordun, ettin. O zaman işlemleri tekrar parçalara bölmek, parça parça kodlara yazmak esastır. Tabii Excel VBA ortamında bir diğer imkanımız da user formlar geliştirebilmektir. Burada amaç hani bizim karşımıza işte ne bileyim bir personel kartı yapmak, bir ürün kartı yapmak, işte stok kartı yapmak, onu işlemek, bakiyelerini görmek, bileyim bu şekilde işte metin kutularını hazırlamak, text box bunlar, resmini göstermek, işte efendim bir onay kutuları, şunları bunları, bunlar genelde frame içinde oluyor. Şu tarz işte yok mesleğini seç, şunu seç, ondan sonra bunları hazırlamak. F5'e basayım. Bakın işte böyle adınızı girdiniz vesaire girdiniz gibi. Ondan sonra bu tarz şeyleri de yapmak. Tabi hepsi yine temelde belli kod yapıları. Tabi bakın bunu da açsak kendi içerisinde kod yapılarıyla olacak. Yapmak, geliştirmek gerekecektir. Uzun boylu bir çalışma temel kod yapılarından başlıyor. Çok sayıda Excel VBA'nin kodlaması, message box, input box'ı gördüğümüz gibi hani bir şeyde sanıyorum şurada yaptık. Hani biz burada bir range'i elimize aldığımızda sanıyorum şurası için yapmıştık. Birincide full doldurma işlemini yaptım. Mesela burada görmüş olduğunuz gibi bakın bir range'i ele aldığımızda range A1 işte A2 vesaire. Tabii bundan sonra bastığınızda bakın activate, yani çok sayıda özelliğini, işte borders özelliği, characters, bunların hepsi clear, bakın clear contents, yani orayı silecek. Şunu yapmamız bile yeterli. Ondan sonra bastığımızda tık onu silecek. Ondan sonra örneğin sadece o işlemi yaptırmaya çalışalım.
Şunu açıklama haline getirelim. Buna basalım. Onun sildiğini görelim. Gördüğünüz gibi. Onun dışında başka örneğin renkler vesaire burada interior color, color vesaire gibi interior color, interior dedik. İç rengi color dedik. İşte çeşitli renkler verebiliyoruz. Bunlar VB red falan gibi de olabilir sanıyorum. Green şey de olabilir. Yine çalıştırayım. Ondan sonra herhangi bir değer yok ama yazayım buraya bir iki bir şey. Ondan sonra gelelim kodumuzu çalıştıralım. Ve onun kırmızı rengini yapmış olduk. Kodlama ayrı bir çalışma alanı tabii ki. Biz temel olarak Excel'i iyi kullanmak, geliştirmek ama kodlamanın da ne olduğunu, nerede yazıldığını, ne amaçla yapıldığını anlatmak için bu uygulamaları hazırladık. Tabii bir kısım makro yapılarak çalışmaya başlanır ve yine makro hani sonuçta hep yapılan şeyleri yapmak bir yerde bir döngüyü kuramayabilir makro sistem. O zaman Excel Visual Basic uygulamaları hani sonuçta her şeyi yapabileceğiniz, mailde gönderir, formda açar, alır da yapar. Ama çok disiplinli bir çalışma, çok detaylı bir çalışma gerektirir. Zaman alır. Çünkü algoritmik bir çalışma düşünme gerektirir. Çok iyi test edilmesi gerekir yapılan hem makroların hem bu tür çalışmaların. Dosyalar nerede duracak, tasarımı nasıl yapılacak, gelişigüzel çalışmalar hep problemli olacaktır. Ama tabii ki çalışmalarla, daha detaylı çalışmalarla yapılabilir. Evet, diğer uygulamalarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.